Merhaba arkadaşlar. Birey işlenen konular A Y T bir denemesini çözüyoruz. Bugün kurumumuzda online olarak uygulandı. Öğrencilerimizin isteği üzerine çekilip yüklenmekte arkadaşlarım. Devir hızı bir çamaşır makinesinin dakikada kaç kez döneceğini gösteriyormuş. Hmm, çamaşır makinesi alırken bilgilenelim arkadaşlarım. Bir çamaşır makinesinin dakikada yaptığı devir sayısı da R P M ile ifade ediliyor. Peki şu an kullanmakta olduğumuz makinalarda genelde ne oluyor bu? sekiz yüz. Normalde bin devir, bin iki yüz devir, bin dört yüz devir diye gidiyor. İşte bin altı yüz devire kadar çıkıyormuş. E diyor ki arkadaşım diyor, buna göre devir hızı diyor bin iki yüz R P M olan bir çamaşır makinesinin frekansı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım frekans neydi? Bir saniyedeki tur sayısıydı. Peki burada bize neyi vermiş? E arkadaşım burada da dakikadaki tur sayısını vermiş. Ve o zaman yazsana dakika ne? altmış saniyede bin iki yüz tur atan arkadaşım acaba bir saniyede kaç tur atar? F kadar, frekans kadar tur atmaz mı? E o zaman frekans arkadaşım buradan ne geliyor? bin iki yüz bölü altmıştan tabii ki şunları eledin. yirmi saniye üzeri eksi bir ya da hertz diyebilir miyiz? Deriz. Evet, devam ediyoruz. Sayfa düzleminde O noktasından geçen ipe bağlı olarak sabit büyüklükte çizgisel hızla dönen cismin açısal hızının yönü hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar açısal hızın yönü nasıl bulunuyordu? Hatta şöyle yazayım. Açısal hız bir, açısal momentum iki ve tork üç. Arkadaşlarım bunların üçü de aynı şekilde bulunuyordu. Nasıl? Sağ elimizin dört parmağı neydi? Sağ el dört parmak dönüş yönünü gösteriyordu. Dönme yönünde. Arkadaşlarım ne yapacağız? Dönme yönünde dört parmağımızı kıvıracağız. Sonra bu durumda açtığımız baş parmak, baş parmak neyi gösteriyor bize? İster omega'yı, ister L'yi, ister torku gösterir. E şimdi burada arkadaşlarım kağıt üzerinde hani hemen elimizi böyle dört parmağınız bu şekilde dönecek şekilde sağ el bak. Bak sağ el. Dört parmağınız böyle kıvrılacak şekilde tuttuğunuz zaman baş parmak ne yapıyor? Sayfa düzleminden dik dışarıya doğru omega'yı verir mi? Verir. Eğer saat yönünde olsaydı, bak bu saat yönünün tersi, saat yönünde olsaydı o zaman da ne olurdu? Dönüş yönü diyelim bu tarafa verilseydi. E, dört parmağın arkadaşım böyle kıvıracaksın. E, herhalde ters kıvırmıyorsunuzdur. O zaman baş parmak nereye doğru olur? İçeri doğru olur. Sayfa düzlemine dik ve dışarı doğru, cevap D seçeneği oldu. Devam ediyorum.
Merkezlerinden serbestçe dönebilen R X, R Y yarıçaplı X ve Y kasnakları esnemeyen ip yardımıyla bağlanmış sabit açısal süratle dönüyordu. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir kere şunu hatırlayalım. Bunlar da neydi? R ile tur ters orantılı idi. R çok ise tur az. İyi de burada biz çembersel çözüyorsak tur yerine ne diyeceğiz? Omega diyeceğiz. R çok ise omega az. O zaman R azsa omega çoktur, anlaşıldı. Ama bunlar birbirine kayışla bağlı olduğu sistemlerde kesinlikle neler aynıydı? Çizgisel hızlar kesinlikle aynıydı. Hatırlayalım, iç içe olanlarda açısal hızlar, birbirine kayışla bağlılarda veya dişlilerde birbirine değme varsa çizgisel hızlar eşitti. Bize ne demiş? R X R Y'den büyükse. Arkadaşım R X R Y'den büyükse mesela şöyle de iki R'ye şu yan tarafına yazalım. iki R'ye R diyelim mesela X ve Y için. E tur sayısı, bunun tur sayısı n ise bunun tur sayısı iki n olmuyor mu arkadaşım? E tur sayısı çok olanın açısal hızı da neydi? Çoktu. O zaman x'in açısal sürati y'ninkinden küçüktür. Yakışır abime. R'ye R X'ten büyükse çizgisel sürati diyor. Direkt çizdim. Niye? R ne olursa olsun arkadaşlarım çizgisel süratler eşit. Niye hoca? Bunu unuttuk. Hadi hatırlatalım. iki R'ye R diyelim. Şimdi iki R'lik bir tur dönerken R'lik iki tur dönüyor deyince ben ne demiştim? Buna omega, buna iki omega. Arkadaşım V dediğimiz bak bir omega çarpı iki R. Burada da V dediğimiz iki omega çarpı R aynı oldu mu? Oldu. R X R Y'den büyükse yine iki R'ye R'yi yazalım. X'in periyodu. Arkadaşlar tur sayısı N'ye iki N idi. O zaman bunun açısal hızı omega, bunun açısal hızı iki omega oldu. E omega dediğimiz iki pi bölü t değil miydi? Hı hı. O zaman bununkinin iki omega olması için iki pi bölü ne olması lazım? iki kat olması için t bölü iki olması lazım. X'in periyodu y'ninkinden büyüktür. Doğru. Hatta şöyle düşünebilirsiniz arkadaşım. Canım arkadaşım nasıl düşüneceğiz hoca? Bir dakika, ben neyi niye omega yaptıysam omega şuradakiydi. Ha. Şöyle düşüneceğiz arkadaşım. Adamın hızı az, omega azsa demek ki dolanım süresi daha çoktur, periyodu çoktur diyebiliriz. Tabii ki cevabımız C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, yatay düzlemde iple bağlı cisimde olayımız neydi? Merkezcil kuvvet bir kere neye eşitti? Merkezcil kuvvet ipteki gerilmeye eşitti. E o zaman ben burada ip gerilmesini bulmak istiyorsam merkezcil kuvveti bulacağım. Hadi bulalım. Neydi formülümüz? M çarpı hangi hızı vermiş? Omega. Omega kare çarpı R'den gideceğiz. Mahmut abi iki kiloymuş. Omega kare üçün karesi R'de kaç arkadaşım? bir buçuk metre, üç bölü iki. E ne yaptın? Bunları sadeleştirdiğinde ikiler gitti. üç kere dokuz. yirmi yedi Newton olarak ip gerilmesini buldun. Cevabı da işaretledin. Daha ne istersin ki?
X cismi bir ipe bağlanarak düşey düzlemde çembersel hareket yapıyordu. Nasıl çembersel? Düzgün çembersel. Diyor ki ipteki gerilme şekildeki konumdan geçerken otuz Newton. Şimdi arkadaşım bir kere yataydan geçerken ip gerilmesi otuz Newton diyorsa bizim kuralımız neydi? Yatayda sadece F M etkiliydi. F M demek ki otuz Newton'muş. Birinci durum için. Peki cisim aşağıdan geçiyorken T K'den geçiyorken neydi bu durumda? Merkezcil kuvvet artı cismin ağırlığı değil miydi? He he. Şuradan geliyordu ya, hani hatırlarsanız merkeze doğru çeken kuvvet T gerilmesi. Dışarı doğru çeken de M G idi. T eksi M G F M'yi veriyordu. F M'yi çekiyorduk. Ama niye uzatıyoruz? Eğer aşağıdan geçerken ip gerilmesi çoktu ya. T K'ye ne demiş arkadaşım? K'de elli demiş bak. Bak arkadaşım bu elli. F M'yi zaten otuz buldum. O zaman M G kaç geliyor demek ki? yirmi Newton. E akıllım. Yukarıdan geçerken L'deki gerilmeyi nasıl buluyorduk? L'deki gerilme. Hatırlatmak istediğim nokta şu bakın aslında. Şu orta hizanın üstünde ağırlık ipi azaltıyor. O zaman çıkartıyorum. Yani şöyle F M eksi M G şeklinde. İpin arkadaşlarım şu orta ipin aşağısında ise ağırlık ekleniyor. E o zaman buradan sen yazsana elli neymiş? Merkezcil kuvvet yirmi de zaten cismin ağırlığı. Çıkarttığında kaç geldi? Arkadaşım şaka yaptım. F M'yi elli niye diyorsun hoca ya? otuzu diyor. otuzdan yirmi çıktım. on az daha cevabı bulamayacaktık. Cevabımız on dedik. Edirne oldu. Devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, ipe bağlı cisimlerde hatırlayacak olursanız burada en gergin ip hangisi? Bunu zaten hepiniz yapmışsınızdır muhakkak. En gergin ipimiz K. Çünkü tüm cisimleri etki eden merkezcil kuvvet bu ip sayesinde. Bu ip tüm cisimleri tutan. Şuradaki ip L ipi sadece şu ikisini, M ipi sadece bunu tutuyor. O zaman K ipi hepsini birden tuttuğuna göre K'deki gerilme, sonra L'deki, sonra M'deki gerilme olacak. En gergin içteki, çünkü bütün cisimler oraya bağlı arkadaşlarım. Evet, araç virajı dönüyor. Gördüğünüz gibi araç üzerine etki eden kuvvetleri göstermiş. Diyor ki araç dönerken hangileri otomobile etki eder diyor. Arkadaşlar otomobile etki eden iki kuvvet var sadece. Bunlardan birisi ağırlığı, yerçekimi kuvveti otomobile etki eden. Diğeri de zeminin otomobile uyguladığı N kuvvetidir. Yani araca etki eden başka bir kuvvet var mı? Yok. Şimdi birincisi dışarı doğru bir merkez kaç kuvvet zaten yok. İçeri doğru olan merkezcil kuvvet yok mu? Var da şöyle bir sorun var. Arkadaşlar merkezcil kuvvet N'nin bileşeni zaten.
Cismi etki eden sadece bu ikisi bakın. M G ile bu. Ama biz bu soruyu çözmek için ayrıntıya girince ne yapıyoruz? N'yi bileşenlerine ayırıyoruz. Şöyle ve şöyle. E burada ne oluyor açımız arkadaşlarım? Şuradaki açıyı alfa almak üzere. Bak N çarpı kosinüs alfa M G'yi tutuyor. N çarpı sinüs alfa da F merkezcili oluşturuyor. Sen şimdi N'yi aldığın zaman bu zaten içinde var mı? Var. O zaman ekstra olarak bir de F M yazılmaz. Ne, ne yazacağız? N ile M G yazacağız arkadaşlar. Bir de söyleyebileydim. Hadi söyledim gitti. Devam edelim. O noktasından geçen yatay düzlem çevresinde V hızıyla dönen ipe bağlı cisim K'den koptu. Hem K'den geçerken koparsa bir saniyede yere iniyormuş. E, cismin bir saniyede inmesi demek. Bu bir yatay atış hareketi yaptığına göre yükseklik demek ki beş metre. Hatırlarsınız herhalde artık bunu canım. bir saniye için neydi? bir saniye için beş metre. Peki iki saniye derse ki biraz sonra iki saniyede diyor zannedersem, gördüm göz ucuyla. N noktasındayken ip koparsa iki saniyede geliyormuş. He. N'de koptu. Hop buraya kaç saniyede geldi? iki saniyede geldi. O zaman arkadaşım iki saniye için buranın yüksekliğine beş, on beş yazman gerekiyor. Toplam kaç? yirmi. E, yarıçap burada lazım ya. İşte toplam yirmiden beşi çıktığın zaman şuraya kaç kalıyor? on beş kalıyor. O zaman arkadaşlarım on beş metre dediğimiz şey iki tane R ise R dediğimiz yedi buçuk metre gelir. Lazım olacak biraz sonra. Diyor ki ip kopmadan K'den N'ye sıfır virgül beş saniyede geliyor. Arkadaşım K'den N'ye geliş turun yarısı zaten. K'den N'ye geliş periyodun yarısı oluyor o zaman. Periyodun yarısı sıfır virgül beş olmak üzere. O zaman bunun periyodu nedir? T'si bir saniyedir. Haydi bunları toparlayalım. Neyi soruyor? V'yi. Neydi V'nin formülü? iki pi r bölü T. iki zaten iki pi'yi üç vermiş. R'ye on beş bölü iki dedik. T'ye de bir dedik. E arkadaşım buradan ikiler gitse de üç kere on beşten kırk beş metre bölü saniye gelse nasıl güzel olmaz mı? Evet, bunu bir toparlayayım. Sevgili gençler, bir saniyede beş metreye atışlardan hatırlıyoruz. iki saniye deyince beş on beşten iki saniyeyi yazmayı hatırlıyoruz. O zaman toplam yükseklik yirmi. beşini çıktım. on beş metreyi yarıçap bulmak için yazdım. Sonrasında K'den N'ye süreyi buldum, yerine yazdım. Başka bir şey yapmadım. İpe bağlı olarak düzgün çembersel hareket yapan noktasal bir cismin hareketiyle ilgili olarak. Arkadaşlar düzgün çembersel harekette hız büyüklüğü değişiyor mu? Hayır. Peki düzgün çembersel hareket ipe bağlı bir vaziyette yapılıyorsa arkadaşlar, sürtünme de yoksa e, cismin hız büyüklüğü değişiyor mu? V büyüklüğü büyüklüğü sabit. E hız büyüklüğü sabitse cismin kinetik enerjisi değişiyor mu? Değişmiyor. Dolayısıyla merkezcil kuvvet iş yapmaz. Arkadaşlar iş yapsaydı yavaşlama, hızlanma gibi bir etkisi olacaktı. Zaten şöyle bir sorun var ki burada etki eden merkezcil kuvvet cismin hareketine dik değil mi? Bakın hareket yönü bu. Merkezcil kuvvet bu. Ne demiştik? Hareket yönüne dik kuvvetler iş yapmıyordu arkadaşlar. Sadece yön değiştiriyor. Yön değişikliği de burada fiziksel anlamda iş değil. Cisim dengededir. Arkadaşım cisim dengede olsa merkezcil kuvvet olmaz. Merkezcil ivme olmaz. Düzgün çembersel harekette cisimler dengede değil. Unutmayalım. Çünkü dengede olsa ne ivme olurdu ne de kuvvet olurdu. Cisme etki eden net kuvvet de merkezcil kuvvet. E tabii ki cisme etki eden net kuvvet, merkezcil kuvvet kim aynı zamanda? T gerilmesi. T olmasaydı bu cisim çembersel hareket zaten yapmazdı. Tekrar söylüyorum bu iş konusunu arkadaşlar, cismin sürati değişmiyor. Sürati değişmediği için buradaki kuvvet iş yapmıyor. İpe bağlı olarak düzgün çembersel hareket. Özellikle bakın belirtmiş sürtünmeler de önemsiz diye. V çizgisel hızıyla R yarıçaplı yörüngede dönen noktasal cismin periyodu T'dir diyor. Buna göre cismin hız değişiminin en büyük olması için geçen süre hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar hız değişimi dediğimiz şey neydi? Şuydu. Mesela buradan başladım. Hızım bu tarafa doğru V. Genelde bize verilen şu noktalar oluyordu hatırlarsanız. E şimdi ben diyelim ki buraya geldim. Diyelim ki buraya geldim. Diyelim ki buraya geldim. E şimdi arkadaşım bir kere dört T sürede hız değişimi nedir? Sıfırdır. Niye? İlk hızım bu. E son hızım da aynı şekilde. Şöyle belirteyim de delta V eşittir V iki eksi V bir ya vektörel olarak. Şimdi V bir dediğimiz bu. V iki dediğimiz ne? dört T'de bu. O zaman V iki V bir farkı ne yapıyor? Aynı yönde olduğu için sıfır. iki T'de gene sıfır. T'de gene sıfır. Yani başladığım yere geldiğim sürece hız değişimi neydi? sıfır. Peki T bölü ikide son hızım bu. Aşağıya doğru bakın şuradaki. Hemen siyah alayım. Son hızım bu. İlk hızı ters çevirip bunun ucuna ekliyorum. Hız değişimi ne yaptı? Kök iki V yaptı. Güzel. Peki o zaman T bölü dört de neymiş? Kök iki V'ymiş. Ama arkadaşlar şuraya gelelim. Şöyle cırlak bir yeşil burayım size. Şuradaki hızım V, buradaki hızım V. Ben ilk hızı ters çevirip son hızın ucuna eklersem ne oluyor? V, V daha iki V yapıyor. O zaman tam karşıya geçtiğimde periyodun yarısı olmuyor mu? Yani T bölü iki. O zaman ne oldu hız? iki V oldu. E arkadaşım en büyük hız değişimi cisim tam karşıya geçtiğinde oluyor o zaman dikkat edersen. O da ne yaptı? T bölü iki sürede yaptı.
O merkezli R yarıçaplı kasnak dönüyor ve ilerliyormuş arkadaşlar. Arkadaşlarım dönerek giden tekerlek seyrediyorsak bunu çözmenin yolunu size şöyle anlatmıştık. bir. Çizgisel hızı herkese ekle. Ekledik hoca. V, V, V. Sonra öteleme hızını ekle. Herkes aynı yöne gittiği için hop ekledik. Hatta şuraya da şöyle bir tane bir tane de böyle diyelim de hadi. Onu da hatırı kalmasın. Sonra de ki işte arkadaşım bunların bileşkesi yere göre hız. L'nin yere göre hızı iki V. K'nin yere göre hızı aha da böyle kök iki V. M'nin yere göre hızı aha da böyle kök iki V. Ne oldu? K ile M eşit, L bunlardan büyük. Hangi seçenek? Artık C mi dersiniz, E mi dersiniz bilmiyorum arkadaşlarım. Hangisini beğenirseniz. İsteyen C desin, isteyen E desin. Çünkü ikisi de aynı nasıl olsa. Şimdi bunu bulmanın bir yolu da şöyleydi. Cismin yere dokunduğu yerde hız neydi? Sıfırdı arkadaşlar. Yere dokunduğu yerde burada hız sıfır. Size sorulan yere uzaklık yarıçapın kaç katıysa oranınız da o kadardı. Bak şu çizgi yarıçapın kaç katı? Kök iki katı. O zaman buranın hızı direkt kök iki. Bu çizgi yarıçapın kaç katı? iki katı. O zaman buranın hızı direkt iki. Burası gene yarıçapın kök iki katıydı. O zaman hızı da gene kök iki V gelir diyebiliriz. Yağışlı bir havada babaları üç kardeşi arabayla okula götürmekteydi. Eğimli viraja girerken araba bir miktar virajın dışına doğru savrulmaya başlamıştı. Babaları hemen aracın hızını azaltarak aracın virajı emniyetle dönmesini sağlamıştı ve önemli bir kazadan kurtulmuşlardı. Neyse hikayeyi geçelim. Fizik dersinde öğrendiklerini konuşmaya başlıyor şimdi bebeler orada. E, baba diyor biz fizik dersinde gördük, ne gördük? Gökhan diyor ki virajın içe doğru eğim açısının daha büyük olsaydı diyor araba hiç savrulmazdı diyor. Hmm, arkadaşlar eğimli virajlarımızda olay neydi? Eğimli viraj sayesinde aracın dışarı savrulması engelleniyordu. Yani bir nevi sürtünmenin yaptığı işi virajın tepki kuvveti yapıyordu. E, bu durumda eğimin fazla olması tabii ki savrulmayı ne yapar arkadaşlar? Engeller. Gökhan haklı. Hatta şöyle yazıyorduk hatırlarsanız. Tanjant alfa dediğimiz şey M V kare bölü R'nin M G'ye oranıyla bulunuyordu. Eğimli virajda dengeli geçiş için arkadaşlar. Dolayısıyla bu iş kütleye bağlı değildi. Ne geliyordu buradan? V kare bölü G R geliyordu. E şimdi burada eğimin fazla olması arkadaşlarım, tanjant alfanın fazla olması ne olur? Rahatlıkla dönmeyi sağlar. Hatta şunu söyleyebiliriz. R aynı olmak üzere biraz daha hızlı girebilir. Çünkü tanjant alfa çoksa burada çok olmalı. R sabit olmak şartıyla hız artabilir. Yani aynı hızda daha rahat dönebilirsin. Peki.
Neslihan diyor ki arabada biz olmasaydık kütlesi daha az olup daha fazla savrulurdu diyor. Neslihan'cım şuraya çalışmamış. M'ler gidiyor hani. Hatırladın sen onu. O zaman bu gitti. Volkan diyor ki havanın yağışlı olması arabayla yol arasındaki sürtünmeyi azaltarak savrulmayı kolaylaştırmıştı. Volkan haklı. Niye? Yağışlı yolla normal kuru yol arasındaki sürtünme katsayıları aynı değil. Şimdi eğimli yolda hem sürtünme var arkadaşlar dikkat ederseniz, hem de eğim açısı var. E şimdi ikisi birlikte arabanın güvenli bir şekilde dönmesini sağlıyor. E şimdi sürtünme daha az olduğu için yağışlı günde daha yavaş girmesi gerekiyor. Belki de babası daha önce o viraja girdi. Yağmur yokken o hızla rahat geçiyordu. O yüzden belki öyle bastı gaza gidiyordu. Yağışı belki hesaba katmadı. Dolayısıyla Volkan da haklı. Ne oldu? Gökhan ve Volkan bu işten haklı çıkanlar arkadaşlar. Dünya kendi ekseni çevresinde dönerken İstanbul'da deniz düzeyindeki K aracı ağacı ile ekvatorda deniz düzeyindeki L ağacı için. İkisini de deniz düzeyinde vermiş. Niye? Basıncı mı bulacağız? Hangileri diyor her iki ağaç içinde eşittir? Arkadaşlar şimdi bir kere İstanbul'la ekvatorun farkı ne? Tabii ki çizgisel süratleri. Hatırlarsanız şöyle çizecek olursak dünya dönüyorken hepimiz de birlikte dönmüyor muyuz? Dönüyoruz. Dünya dönüyorken omega açısal hızıyla İstanbul'daki ağaç da ekvatordaki ağaç da aynı şekilde dönüyor. Dolayısıyla bunların neleri aynıydı? Açısal süratleri aynı. Peki açısal sürat dediğimiz iki pi bölü t olduğuna göre iki pi zaten sabit, periyodunun da aynı olması gerekir. Çizgisel sürate gelince bakın dünyanın merkezinden olan uzaklıkla değiştiği için çizgisel sürat nedir? İstanbul'da V I, ekvatorda V E, ekvatordaki daha ne olur? Fazla olur. Ekvator bölgesinde çizgisel hızlar fazlaydı. Bize neyi sormuş? Hangisi her iki ağaç içinde eşittir? Açısal sürat ve periyot dedik. Siz de ha ha dediniz. Sıradaki soruya geçelim. Sürtünmesiz yatay masa üzerinde R boylu ipe bağlı olarak düzgün çembersel hareket yapan cismin öteleme kinetik enerjisi. Hmm, öteleme kinetik enerjisi Ekrem abi bir bölü iki M V kare biliniyormuş. E bir de dolanma yarıçapı biliniyormuş. R'de biliniyormuş. E, güzel. E arkadaşım bunları buluyorsun. Hadi bildin de ne bulacaksın diyor. Hem arkadaşlarım bu soru özellikle şunun için verilmiş gibi duruyor bakın. Hani böyle bir soru gördüğünüz zaman aklınıza şu gelsin hemen. Diyor ki cisme etki eden net kuvvet. Cisme etki eden net kuvvete merkezcil kuvvet demiyor muyduk? Neydi merkezcil kuvvetin formülü? M V kare bölü R.
Ben şuradan size M V kareyi çeksem. Arkadaşım M V kare ne olur? iki E kinetik olmaz mı? Olur. E o zaman yerine yaz. F merkezcil kuvvet iki tane E kinetik bölü R geliyor. E, kinetik enerjiyi biliyorum. R'yi de biliyorum. O zaman e, tabii ki merkezcil kuvveti bilirim. Arkadaşlar cismin açısal hızı diyor. E şimdi yarıçapı biliyoruz, tamam hoş da kütle belli değil. Kütle bilinmeden hız konusuna geçemeyiz. Merkezcil ivme dediğimiz gene kütleye bağlı mı? Bağlı. Dolayısıyla yalnız biri bulabiliriz. Arkadaşlar başka bir denemede görüşmek üzere.